Merhabalar Kutlu Tarım ve Hayvancılığın kıymetli izleyenleri. Bugün yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu tarımla olmayacak, hayvancılıkla alakalı olacak. Gördüğünüz gibi yeni bir açık besi yaptık 10 başlık hayvan için. Besi hayvanı için, yani buraya besi hayvanı salacağız. Şimdi biz bunu nasıl yaptık? Onlardan biraz size bahsedeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kapı hayvanların giriş kapısı. Şu şekilde göstereyim. Biraz lifleri fazla kullandık. Çünkü hayvan yüklendiği zaman tutsun diye iki tane. Gördüğünüz gibi. Bu mesafeleri arkadaşlar 40'ar santim yaptık. 40 santim, 40 santim, aşağısı 20 santim kaldı zaten. Karşıdan da belli oluyor. Olacak şekilde oynuyor. Biz bunları istediğimiz zaman söküp yani başka yere taşıma için sökülmeli yaptık. Yani burada kalmasın diye. Çünkü bizim ileriye dönük projelerimiz de var. Sadece burada 10 başlık hayvanla kalmayacağız. Eğer para kazandırırsa daha da büyütmeyi düşünüyoruz. Çünkü burası az gelecek biliyorum. Mesela şuraları gerektiğinde traktörle bile hayvanların altındaki pisliği temizlemek için bunlar sökülmeli yaptık. Gördüğünüz gibi çiviler tutuyor zaten bunları şurada. Bu tarafta da boru var. Borunun içine giriyor demir. Bunu böyle çiviyi söküp kaldırıp çıkartabiliyoruz. Bu da aynı şekilde, bu direkt de aynı şekilde buradan vidalı bir şekilde tutulmalı. Şu kapı hayvanları yemlemek için yaptık. Çünkü hayvanların altında kendi gübreleri olduğu için hiç gübreye girmeden buradan hayvanlarımızı yemi buraya dökerek hayvanların yemini vermeyi düşünüyoruz. Şu demirler, bunlar kaynak. Bunları vidalı yapacaktık. Vazgeçtik çünkü kaynağı keseriz diye. Vidalı sadece bunu yaptık. Gördüğünüz gibi sallanıyor zaten. Bunu vidalı yapma sebebimiz, şöyle tutayım biraz. Hayvanlarımız büyüdükçe boyunları sığmaz buraya. Yani yemle uzanması zorlaşır diye. 3 kademeli vida yaptık. Şöyle göstereyim. Zaten belli oluyor. Şu an orta kademede.
Birinci vida 40 santim buradan buraya. Şu hizadan. İkinci vida 50 santim. Üçüncü de şekilde 3 kademeli bir şekilde hayvan yemle uzanması için yaptık. Şuraya biraz eğim verdik arkadaşlar. Şu şekilde. Çünkü hayvan yemini buraya döktüğümüz zaman yemi itiyor ileriye. Yani bu yemi gitmesi biraz daha zorlaşsın diye ya da yem daha kolay duvar dibine doğru gitmesin de hayvana doğru gelsin diye biraz eğim verdik bu tarafa. Şimdi sizlere suluktan bahsedeyim. Şimdi buraya 10 baş hayvan açacağız. Besi hayvanı. Zaten 10 baş hayvanı da buraya attığımız zaman yeni bir video çekeceğim. Orada da görürsünüz zaten. Buraya dediğim gibi hayvanlar biraz besi hayvanları hırçın olduğundan dolayı iki kilit yapalım dedik. Çünkü şimdi arkadaşlar ne olur ne olmaz diye biz şu şeyleri, kancaları kullandık. Çünkü hayvanlarımızı tamamen topladıktan sonra salmayı düşünüyoruz hep birlikte. Mesela tek hayvanı saldığımız zaman diğer hayvanların yanına onu vurmaya çalışıyorlar, sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ondan dolayı da bu kancaları kullandık. Şunları hayvanlarımızı 10 tane yapana kadar hepsini bağlayacağız. Ondan sonra salacağız. Şu demirleri de destek olsun diye kullandık duvara. Çünkü hayvanlar buraya yüklendiği zaman kırmasınlar diye. Şimdi sizlere suluktan bahsedeyim. İki tane suluk yaptık buraya hayvanlarımızı. Çünkü hayvanlarımız salık olacak. Yani o kancalar sadece tek bir amaçlı kullanıldı. Normalde biz buraya hayvanlarımızı salacağız. Hayvan buraya basıp kırıyormuş. Biz biraz daha yüksek yaptık burayı. 1 metre olacak şekilde. Şu an burada 1 metre kalmadı. Çünkü alt tarafta eğim bu tarafa geliyordu. Biz betonu sonradan atınca bir öncelik hatası yaptık yani. Suluğu önceden yapmıştık. 1 metre vardı. Betonu atınca biraz daha azaldı. 80 santime düştü bu mesafe. Ondan dolayı da şu korumayı yapalım dedik. Suluktan hariç bir de bu koruma tutuyor bunu. Bildiğimiz şu gördüğünüz borulardan oluşuyor bu. Hayvan geldiği zaman boynuzundan ya da dizinde falan kırmasın diye. Burada da aynı şekilde. Bak burada mesela 1 metre var. Çünkü buraya betonu az attık. Eğimi o tarafta zaten. Gördüğünüz gibi alttan da desteğimizi yaptık bu borulardan. Şu boru oynar. Yani boruyu kesip de koyduk diye.
Ya mesela arkadaşlar bu açık besimizi yapma sebebimiz hayvanların rahatlığı. Mesela şöyle göstereyim. Bu ahırda biz hayvan bakıyorduk eskiden. Şu anda zaten besili hayvanlarımız var. Ya mesela bunlar rahat edemiyor. Biz bunları görünce en azından dedik bir açık besi yapak dedik. Hem hayvanlarımız da rahat etsin hem bizim işçiliğimiz de kolay olsun. Mesela içeride gördüğünüz ahırımızın günlük altlarını temizliyorduk. Ama biz mesela buraya hayvanlarımızı saldığımız zaman 15 gün anca temizlemeyi düşünüyoruz. Çünkü burada hayvan çocuk olduğundan dolayı pisliğin üstüne yatmıyor. Yani hayvan kemresinin üstüne yatmıyor. Gidiyor temiz yer buluyor. Temiz yere yatıyor. Mesela su eğimi aşağı doğru verdik. Su ön köşeye biriksin diye. En köşeden de eğimi şurada birikecek zaten hayvan pisliği. Oradan da biz almayı düşünüyoruz. Zaten ileriye doğru da ızgaralı sistem koymayı düşünüyoruz şuraya. En azından 4 metrekarelik bir alana. Eğimi de bu tarafa verdiğimiz için bütün su, pislik hep burada birikecek. Buradan da bir helezonla direkt yamuğumuzu almayı düşünüyoruz. Bakalım ileriye dönük projelerimiz var. Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Yani bu projemiz daha ilk başlangıç oldu. Allah nasip ederse ileriye doğru daha büyük projelerimiz olacak. Daha elektronik, daha ne bileyim insan gücü azalan projelerimiz olacak. Kendi imkanlarımızla yani. Ondan dolayı da pek fazla büyük değil. Yani elimizden geldiğince iş gücünü azaltmaya çalıştık. Açık besimiz de böyle yani. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın.